Çok şey. Nereden geliyorsunuz? Ordu. Ordu'dan, siz komşu ilden geliyorsunuz. İlk kez mi yarışıyorsunuz? Destekliyor mu yoksa ya bırak şimdi robotu falan sınavlara hazırlan mı diyor?
Onun tam olarak üst bölümüne oturmamız lazım ve orada beklememiz lazım. Geliyoruz manuel. Kırmızı pakları kırmızı kaleye göndermemiz lazım. Ondan sonra onu tamamladıktan sonra
Bu yıl beşincisini düzenlediğimiz TEKNOFEST rüzgarını Karadeniz'e getirmiş olmaktan büyük bir gurur, büyük bir memnuniyet, mutluluk duyuyoruz. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda emin adımlarla ilerliyor. Bugünün Türkiye'si artık yüksek teknolojinin tüketicisi olan, müşterisi olan bir ülke değil, yüksek teknolojiyi kendi kabiliyetleriyle, kendi imkanlarıyla geliştiren ve rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen bir ülke. Bugünün Türkiye'si artık geliştirdiği milli teknoloji ürünleriyle dünyada kendinden söz ettiren, dünyada pek çok ülkenin gıptayla bazen de kıskançlıkla takip ettiği bir ülke. Bugünün Türkiye'si artık geliştirdiği milli savunma sanayi ürünleriyle dünyada savaş paradigmasını, savunma paradigmasını kökünden değiştirmeyi başarmış bir ülke. Ama daha yapacak çok işimiz var. Milli teknoloji hamlesi savunma sanayinden ibaret değil. Milli teknoloji hamlesi savunma sanayinde elde ettiğimiz başarıları sanayinin ve teknolojinin tüm alanlarına hızla yaygınlaştırmamızla gerçekleşecek ve bu süreçte en büyük gücümüz, en büyük kuvvet çarpanımız buradaki gençlerimiz olacak. Gençlerimizin yaptığı işler, geliştirdikleri projeler Türkiye'yi bugünkünden çok daha ileri noktalara, çok daha aydınlık geleceklere inşallah taşıyor olacak. İşte Teknofest'i bu anlayışla 5 yıldır düzenliyoruz.
Burası gençlerimiz başta olmak üzere milletimizin teknoloji alanında çok sınırlı imkanlarla bile neler yapabileceğini gösteren çok önemli ve ciddi bir platformdur.
Teknoloji ve bilime yönelik toplumda farkındalık oluşturmayı ve Türkiye'mizin bilim ve mühendislik alanlarında yetişmiş insan kaynağını artırmayı hedefleyen TEKNOFEST, gençlerimizin geleceğin teknolojileri üzerinde çalışmalarını desteklemek için roketlerden otonom sürüş sistemlerine, insansız hava araçlarından sualtı cihazlarına kadar teknolojinin pek çok alanında düzenlenen yarışmalarla gurur kaynağımız olmuş durumdadır.
Teknofest'in Anadolu'ya açılma kararı ne kadar çok değerli ve kıymetliyse Anadolu'yu ayağa kaldırmak, bu ruhla ilerletmek son derece önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde önce millet, önce memleket diyerek hep birlikte yola devam ediyoruz. Türkiye'miz açısından stratejik öneme sahip milli teknoloji hamlelerimiz oldukça gurur verici.